Sanki ilk baktığım gözlerdi gözlerin. Duyduğum en güzel şarkı sesin. Sabah uyanmak artık başka, çok başka. Çünkü sabahlar artık senle, hep senle. Nara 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 nara.
Merhaba arkadaşlar, biraz kendi tasarladığım arkadaşlar yeni skinimiz artık bu. Üstünde YT yazısı 3 boyutlu yazıyor. Onu çok sevdim. Gerçekten çok iyi bir özellik oldu benim için. Arkasında GOG yazısı yazıyor. Ayakkabıları falan çok güzel. Artık bunu kullanacağım ve yanında şöyle saçı var. Üstünü gösteremiyorum şu anda. Bir oyuna girip oynayalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi bayağı güzel arkadaşlar. Bir gündür falan çalışıyorum bunun üstünde. Yanlışlıkla sildim ama sonra bir türlü nasıl düzelttim onu bilmiyorum ama bir türlü düzelttim. Artık arkadaşlar yeni skinimiz bu. Bannerlar falan düzelttim arkadaşlar. Artık o bannerlardaki falan fotoğraflar hep bu olacak. Animasyondaki şeyi de değiştirebilirsem, yani değiştirebilirsem birine skin'i artık bu olacak arkadaşlar. Ama şu saç buradan bakınca biraz kötü gözüküyor. Kötü yanı o. Ama diğer her şeyi iyi arkadaşlar. Ama yandan bakınca saç mükemmel gözüküyor. Şöyle bir bakalım son kez. Evet, bayağı güzel oldu. Arkasında GOG yazıyor. Önünde de YT YouTube işareti var. 3 boyutlu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.